Senin yüzünden hem babamla hem en yakın arkadaşımla kavga ediyorum. Bütün sevdiklerimle aram bozulacak.
Günün menüsü. Çok güzel seçimler. Ama bazılarının bazında ıspanak ve kereviz var. Bu mevsimde biraz garip değil mi?
Değil.
Değil. Anladım. Bunlar için biraz yol yapmam gerekecek. Bir ihtimal Göktürk'teki organik pazarda bulabilirim.
O zaman oyalanmazsanız iyi olur şefim.
Hay hay.
Yenisini getirin bunların, tamam mı? Fırat Bey, misafiriniz var. Terasa aldım.
Tamam, teşekkür ederim.
Fırat biraz konuşabilir miyiz?
Hayır, konuşamayız. İşim var. Anla artık Asuman, bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Bir daha buraya gelme.
Sadece bir iki dakikanı alacağım gerçekten. Bir sonraki ayın kirasını ödeyecek param yok. Belki hani iş bulmama falan yardımcı olursun diye düşünmüştüm.
Tamam. Bakarım bir şeyler. Ama bir daha buraya gelme. Asuman, tekrar aynı şeyleri yapıp durma. Bizim hakkımızda hayaller kurma lütfen. Bak, iş dedim, tamam bakarım dedim birkaç yere. Ama bu kadar. Artık biz diye bir şey yok. Ben senin için yok.
Ama Fırat biz...
Fırat yok Asuman. Lütfen mahallede burada karşıma çıkma. Bizimkilerin karşısına çıkma. Beni rahat bırak.
Pardon. Bir bakar mısınız? Sizinle biraz konuşabilir miyiz?